Gelin şu selülit meselesine son noktayı koyalım. Selülit zayıf, kilolu, genç, yaşlı her kadının ortak problemi. Denenmiş birçok yöntem olmasına rağmen asıl istediğimiz kalıcı bir çözüm. Biz kalıcı bir çözümü elde etmek için öncelikle selülite sebep olan 5 etkeni ortadan kaldırmak istiyoruz. Bunu da EMTONE ile sağlayabiliyoruz. Yağ odacıklarını küçülterek kolajen üretimini hızlandırır. Elastikiyet kaybını önler ve bağ dokularını uzatır. Hücreler arası oksijenlenmeyi sağlar. Dolaşım bozukluğunun önüne geçer ve son olarak metabolik atıkların bölgeden uzaklaşmasını sağlar. EMTONE, termal ve mekanik enerji teknolojisi ile çalışan ilk ve tek cihazdır. Artık selüliti bir mesele haline getirmemize gerçekten hiç gerek yok. İşin güzel tarafı, selülite sebep olan 5 etkiyi ortadan kaldırdığımızda zaten selülit diye bir meselemiz kalmayacak.